Merhaba gençler. Bugün sizlere mol kavramı ile ilgili genel soru çözümü yapacağım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane C üç H sekiz molekülü kaç mol atom içerir? Na Avogadro sayımız altı virgül sıfır onda iki çarpı on üzeri yirmi üç. Şimdi ben biliyorum ki bir mol atomumuz ya da molekülümüz C üç H sekiz altı virgül sıfır onda iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeriyorsa benden istediği on iki virgül sıfır nokta dört çarpı on üzeri yirmi üç tanesi kaç mol eder? Oran orantı kurarsanız bakın bu bunun iki katıdır. Buradan iki mol C üç H sekiz molekülü olduğunu görürüz. Benden istenen nedir? Kaç mol atom içerir diyor. Şimdi gençler bir mol C üç H sekizde kaç tane atomumuz vardır? üç tane karbon, sekiz tane hidrojen, toplamda on bir mol atom vardır değil mi? Atom içerir. Peki iki molünde ne kadar atom içerir diye sormuş bana. iki mol C üç H sekizde kaç mol atom içerir diye sorumuzu sormuş. Buradan da iki ile on biri çarparsanız yirmi iki mol atom içerdiğini görürüz gençler. Evet, sorumuzun çözümü bu şekilde. Eğer size tanecik sayısını verir ise ve mol sayısı ister ise şöyle bir hatırlatma yapalım. Tanecik sayısı verilirse mol sayısı nasıl bulunur? Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısından bulabilirsiniz. Bakın burada on iki virgül sıfır onda dört çarpı on üzeri yirmi üç tanecik verilmiş. Avogadro sayımızı da burada isteneni yazıyoruz. altı virgül sıfır onda iki çarpı on üzeri yirmi üç. Buradan N'in iki mol olduğunu hesaplayabiliriz. Evet. Ufak bir hatırlatma yaptıktan sonra birinci sorumuzu geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci sorumuza devam edelim. bir nokta sekiz mol oksijen atomu içeren F iki O üç bileşiği kaç tane demir atomu içerecektir? Burada Avogadro sayısını altı çarpı on üzeri yirmi üç alın demişler. Bizden ne istiyorsa ona göre çözüm yapacağız. İsterseniz yine oran orantı kavramı ile çözelim. bir mol F iki O üçte bakın kaç tane oksijenim vardır benim? üç tane. Yani üç mol oksijen içeriyorsa bir nokta sekiz mol oksijen içerirse mol sayısını hesaplayabilirim değil mi buradan? Evet, bir nokta sekiz bölü üçten bir nokta sekiz bölü üçten ne çıkacaktır burada? sıfır nokta altı mol F iki O üç. Yani demir oksitin mol sayısını ben sıfır nokta altı mol olarak buldum. Şimdi diyor ki kaç tane demir atomu içerir? Bakın için, e, işin içerisine tane girdiği zaman ne yapacaksınız? Avogadro sayısıyla çarpacaksınız demiştim. Şimdi bunları nasıl hesaplayabiliriz? bir mol F iki O üçte kaç tane demir vardır? Bakın iki tane. iki çarpı Na tane demir vardır. Peki sıfır nokta altı molünde kaç tane vardır? Benden istediği bu değil mi zaten? sıfır nokta altı molünde kaç tane demir atomu vardır? Evet, sıfır nokta altı ile de ikiyi çarparsanız bir virgül iki Na tane demir atomu vardır. bir virgül iki ile altı çarpı on üzeri yirmi üç ile çarparsanız bir virgül iki çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç, bu da eşittir yedi virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demir atomu içermektedir. Evet gençler, bu sorumuzun çözümü de bu şekildedir. Şimdi geçiyoruz üçüncü sorumuza. Normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplayan N iki O beş gazı kaç tane atom içerir? Avogadro sayısını N'e alın demiş. Şimdi gençler, eğer normal koşullar, normal şartlar, e, işin içine giriyorsa bir mol gazın yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını bilmemiz gerekiyor. Evet. Biz buradan N iki O beşin mol sayısını hesaplayalım. Nasıl hesaplarız? N eşittir verilen hacim bölü yirmi iki virgül dört. Verilen hacmim kaçtır benim? altı virgül yetmiş iki. yirmi iki virgül dörde bölerseniz eğer, e, kaç katıdır? sıfır nokta üç mol. sıfır nokta üç mol N iki O beş bulduk. Diyor ki mol sayısını bulduysam eğer kaç tane atom içerir? bir mol N iki O beşte Kaç tane atom vardır? iki tane azot, beş tane oksijen. yedi çarpı Na tane atomum var ise sıfır nokta üç molde kaç tane atom vardır diye bir oran orantı kurabilirim. yedi ile sıfır nokta üç ile çarparsanız iki nokta bir çarpı Na tane atomunuz vardır diye sonuca ulaşabiliriz. Evet, demek ki normal şartlar altında D bir ifade karşımıza çıkarsa bir mol gazın yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını bilmemiz gerekiyor. Bu sorunun çözümü de bu şekildedir gençler. Şimdi geçiyoruz dördüncü sorumuza. otuz iki gram S O üç gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyor. Oksijenin atom ağırlığı on altı, kükürtün ise otuz ikidir. Şimdi eğer bana kütlesi verildiyse, bakın burada hem normal koşullar verilmiş hem kütle verilmiş. Demek ki iki türlü mol hesabı yapmam gerekiyor. Eğer kütle verilirse ufak bir hatırlatma yapalım. Mol sayısını nasıl bulursunuz? M bölü molekül ağırlığından. Molekül ağırlığını hesaplayalım hemen S O üçün. Kükürtten bir tane otuz iki çarpı bir. Oksijenden üç tane on altı çarpı üç. Kaç çıkar? kırk sekiz artı otuz iki, seksen gram bölü mol. Buradan ben mol sayısını hesaplayabilirim artık. N eşittir M bölü M A'dan. Bana otuz iki gram vermiş. Bölü seksen. Bu da kaç oluyor? sıfır nokta dört mol. Evet. Mol sayımı buldum. Normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyor. Yine geldik. bir mol gazın yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığını biz biliyoruz standart şartlarda. Peki sıfır nokta dört mol gaz kaç litre hacim kaplar? Oran orantımı kurduğum takdirde yirmi iki virgül dört çarpı sıfır nokta dört sekiz virgül doksan altı litre hacim kapladığını hesaplayabiliriz. Evet. Dördüncü sorumuzun çözümü de bu şekildedir. Şimdi geçiyoruz beşinci sorumuza.
sıfır nokta iki mol X iki O üç bileşiği otuz iki gram olduğuna göre X'in atom kütlesi kaç gramdır? Oksijenin atom ağırlığı on altı olarak verilmiş. Şimdi bakın burada gramı otuz iki olarak verilmiş. M otuz iki grammış. Mol sayısı sıfır nokta ikiymiş. Formülüm neydi benim? N eşittir M bölü M A. Hemen yerine yazalım. sıfır nokta iki eşittir otuz iki bölü molekül ağırlığı. Buradan molekül ağırlığını biz yüz altmış gram bölü mol olarak bulabiliriz. Peki X iki O üçün molekül ağırlığını nasıl açıyorduk? iki tane X'ten üç tane oksijenden girmiş. Kaça eşitlenmiş? yüz altmışa. Evet, oksijen yerine on altı yazıyorum. iki x artı üç çarpı on altı eşittir yüz altmış ise x buradan iki x eşittir kırk sekizi bu tarafa attığımız zaman yüz on iki, x buradan elli altı gram bölü mol olarak hesaplanır gençler. Evet. Soruda ne istiyorsa biz onları yerine yazdık. Bakın mol sayısını vermiş, kütlesini vermiş. Biz buradan molekül ağırlığı hesabı yaptık. Ama X iki O üçün molekül ağırlığını bulduk. Buradan X'in mol ağ-, molekül ağırlığını hesapladık gençler. Evet, şimdi altıncı sorumuzla devam ediyoruz. sıfır nokta dört mol X üç N iki kırk gram ise bir tane X atomu kaç gramdır? Azotun atom ağırlığı on dörttür. Avogadro sayısı ise N A alın demişler. Evet, yine aynı şekilde N sıfır nokta dört molmuş. Gramımız kırk gram ise ben buradan yine bir molekül ağırlığı hesabı yapabilirim. Neden? Çünkü N eşittir M bölü M A'dan bulabilirim değil mi? sıfır nokta dört mol eşittir kırk bölü M A. Buradan M A'mız kaç çıkar gençler? yüz gram bölü mol. X üç N iki. üç tane X artı iki tane N yüz gram bölü mole eşitmiş. Ee, N yerine burada on dört yazarsanız buradan ne çıkacaktır? üç x artı yirmi sekiz eşittir yüzden. yirmi sekizi bu tarafa atarsanız x buradan yirmi dört gram bölü mol bulunur. Şimdi bana diyor ki bir tane X atomu kaç gramdır?
Biz bunu nasıl hesaplıyoruz? M A bölü N A formülünden hesaplıyoruz değil mi? Gerçek atom kütlesini hesaplıyoruz yani aslında. Molekül ağırlığımız kaçtı X'in? yirmi dört. Avogadro sayımız da biz altı çarpı on üzeri yirmi üç alalım. Ya da yirmi dört bölü N A olarak da bırakabilirsiniz. Bu işlemi de çözersek eğer dört çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram olarak sonuca ulaşabiliriz. Bir tane X atomu kaç gram diye sorduğu için formülümüz nedir bizim? M A bölü N A, yani gerçek atom kütlesini sormuş aslında. Evet, bu sorunun da çözümü bu şekildedir. Devam ediyoruz. Yedinci sorumuzla sıfır nokta iki mol karbon atomu içeren C iki H altı bileşiği kaç atomik kütle birimidir? C iki H altı bileşiğinin A K B cinsinden sormuş yani. Evet. Şimdi yine N sayısını bize vermiş sıfır nokta iki mol. Ama demiş ki bu kadar karbon içeriyormuş. Benim elimde ne vardır? C iki H altı iki tane karbon vardır. bir mol C iki H altıda iki mol karbon atomu var ise sıfır nokta iki mol içeren karbon kaç moldür? sıfır nokta bir mol C iki H altıdır. Şimdi N eşittir M bölü M A'dan. Mol sayısını sıfır nokta bir buldum mu? Kütlemiz belli mi? Zaten bize kütleyi soruyor. Molekül ağırlığımız kaçtır? C iki H altının molekül ağırlığını hesaplayalım. iki çarpı on iki artı altı çarpı birden yirmi dört otuz gram bölü mol. otuz diyoruz. M buradan üç gramdır. Kütlemi hesapladım. Yani direkt M kaç deseydi biz üç gram olarak bulacaktık. Ama bana diyor ki A K B atomik kütle birimi cinsinden kütlesini bana hesaplayabilir misiniz diyor. A K B'nin formülü neydi? Gram bölü N A. Ben bunu zaten üç gram olarak buldum mu gençler? O zaman nedir? üç N A A K B diyebiliriz. Eğer size A K B cinsinden isterse hemen dönüştürüyoruz gramı A K B'ye üç N A A K B olarak bulmuş oluyoruz. Evet. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildedir. Şimdi diğer sorumuza geçiş yapıyorum.
Bu da farklı bir soru tarzı. sıfır virgül üç mol C üç H N bileşiği on üç virgül iki gram olduğuna göre N kaçtır diyor. Hidrojen atom ağırlığı bir, karbon ise on ikidir. Şimdi bakın gençler, burada da mol sayısını sıfır nokta üç mol vermiş. Gramını on üç virgül iki gram vermiş. Ben bu bileşiğin molekül ağırlığını hesaplayabilir miyim? Evet. N eşittir M bölü M A'dan yerine yazayım. sıfır nokta üç eşittir on üç virgül iki bölü molekül ağırlığı. Buradan molekül ağırlığımız dört yüz kırk dört olarak hesaplayabiliriz. kırk dört gram bölü moldür. C üç H N yani üç tane karbon, N tane hidrojen kaça eşitmiş? kırk dörde. Bana zaten N kaçtır diye sormuş. Yapmanız gereken karbonun yerine on iki yazacaksınız. Hidrojenin yerine de bir yazacaksınız. üç çarpı on iki artı N çarpı bir eşittir kırk dörtten. otuz altıyı öbür tarafa atarsanız N değeriniz buradan sekiz olarak bulunur gençler. Evet, bu da güzel ve değişik bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Diğer soruma geçiş yapıyorum. Evet, geldik karışım sorularına. Şimdi bu tarz soruları nasıl yapabiliriz? Eşit kütlede C H dört ve S O iki gazlarından oluşan bir karışımda oksijen atomları sayısının hidrojen atomları sayısına oranını bulmamızı istiyorlar. Hidrojenin atom ağırlığı bir, karbonun on iki, oksijenin on altı, kükürtün otuz iki. Şimdi bana diyor ki öncelikle ben C H dördün ve S O ikinin molekül ağırlıklarını hesaplayayım. C H dört kaçtır? on iki çarpı dört, on iki artı dört, on altı. Molekül ağırlığı S O ikiyi hesaplayalım. Kükürt otuz iki artı on altı çarpı iki, altmış dört gram bölü moldür. Bana diyor ki ikisini de eşit kütlede al diyor. Eşit kütlede e, al diyorsa eğer altmış dört gram alırsam daha kolay e, bölmelerimiz ve sonuçlarımız olur. Yani virgüllü bir rakama ulaşmayız. Her ikisini de altmış dört gram alalım.
Hatta x diyelim, şöyle altmış dört x alalım. Buradan tek tek mol hesabı yapabilirim artık. N C H dört eşittir altmış dört x bölü molekül ağırlığı on altıdır. Buradan dört x mol C H dört elde ettim. N S O ikiyi hesaplayayım hemen. altmış dört x bölü altmış dörtten x mol S O iki hesapladım. Şimdi bana diyor ki hidrojen e, atomları sayısını bul diyor. Bir de oksijen atomları sayısını bul diyor. Bakın burada dört çarpı kaç tane hidrojenim vardır? dört. dört çarpı dörtten on altı x mol hidrojenim var elimde. Peki burada kaç mol oksijenim vardır? X çarpı iki, iki x mol oksijen atomum var mı? Soruda bana ne istemiş? Oksijen atomlarının yani N O'nun N hidrojeni oranını istememiş mi? Evet, direkt yerine yazalım. iki x bölü hidrojen nedir? on altı x. X'ler bakın birbirini götürdü. Buradan da sadeleştirme yaparsak bir bölü sekiz oranında bulabiliriz sorumuzu. Evet, karışım sorularımız bu şekilde. Gayet güzel bir soru. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi son sorumuzla devam edelim. Evet, yine bir karışım sorusu yazdım sizlere. sıfır nokta üç mol C iki H dört gazı ile normal koşullarda beş virgül altı litre hacim kaplayan S O üç gazları karışımı kaç gramdır? Hidrojen bir, karbon on iki, oksijen on altı, kükürt otuz ikidir. Şimdi gençler, öncelikle C iki H dördün mol sayısını vermiş bize. Buradan ben bir kütleyi hesaplayabilirim. Molekül ağırlığını hesaplayalım ilk başta. C iki H dördün M A'sı kaçtır? iki tane on iki artı dört çarpı birden yirmi dört, yirmi sekiz gram bölü mol. Buradan molünü sıfır nokta üç vermiş. N eşittir M bölü M A'dan şöyle yapalım. sıfır nokta üç eşittir M bölü yirmi sekiz. Buradan sekiz virgül dört gram C iki H dört elde ettim. Yani karışımın birinin gramını buldum. S O üç gazının e, gramını da bulup ne yapacağım? Sonucunda ikisini toplayıp, neden? Çünkü toplam karışım kaç gramdır diye sormuş bana. Şimdi benim C iki H dört ile işim bitti. Geçiyorum S O üçün molekül ağırlığını hesaplamaya.
Kükürt otuz iki, üç tane oksijen girmiş, üç çarpı on altı. Bunun molekül ağırlığı nedir? kırk sekiz artı otuz ikiden seksen gram bölü moldür. Bu bir köşede dursun şimdi. Bana demiş ki beş virgül altı litre hacim kaplayan S O üç gazı normal koşullarda. Öncelikle bunun mol sayısını bulacağım. Normal koşullar diyorsa formülüm neydi? V bölü yirmi iki virgül dört. beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dörtten kaç oluyor buradan? bir bölü dört, sıfır virgül yirmi beş mol S O üç gazı içerir. Şimdi mol sayısını biliyorum. M A'sını biliyorum. Kütlesine geçiş yapabilirim değil mi? N eşittir M bölü M A'dan mol sayısı sıfır virgül yirmi beş eşittir M bölü seksen. Buradan kütlesi ne çıkacaktır bize? yirmi gram S O üç çıkacaktır. Olay bitmiştir arkadaşlar. S O üçün de kütlesini buldum. Başlangıçta da C iki H dördünkini de bulmuştum. Yapmam gereken ikisini toplayacağım. yirmi artı sekiz virgül dört gram nedir? yirmi sekiz virgül dört gram karışımın kütlesidir. Olayı anladınız mı gençler? Umarım anlamışsınızdır. Karışım sorularını dikkatli çözmenizi istiyorum. Çünkü birbiriyle çok bağlantılıdır. Neyi ne demek istediğini çok iyi anlamanız gerekiyor. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.